Boş versene. Sen gittikten sonra ne anlamı kalır hayatının? Varken kıymet bilmeli insan. Ne zoru. Kolay olan daha zordur bazen. Bazen gerçekler çok acı verirken, bazen acı gerçekler içinde yoğrulur. Her şey geçer de be dostum. İhanetin, bensizliğin, bana ulaşamayışın geçmez. Bedenimde değil de ruhumda kalan sızı geçmez be dünya. Öyle bir dünya ki yalan be, yalan, yalan.